Emran Norzat, Emir, Talha Gürsili, Güvercin Aşkı, Berat Kaya, Kral Hüseyin, Barış Er. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Geçek. Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kim geliyor? Kim geliyor elime lan? Gel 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 gel, babasının gülüdür. Biraz yem koyayım elime de. Nudi gel. Nudi gel buraya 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 gel. <laughs> Zaten senden başka kim gelecek? Ağzına tükürdüğümün eşeği. He? Oh. Tatlıdır. Ha bak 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 kim geldi. Bak Nudi de geldi. Eşekler zaten. Bir onlar, bir onlar beni çok seviyor. Beni mi seviyorlar, yemi mi seviyorlar tam olarak <laughs> çözemedim ama. <laughs> Yemle benim aramda çelişki içerisinde. Bak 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 kral da geldi. Bak kral da. Öyle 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 topal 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 topal. Topal eşek topal. Eşek topal. Topal'la ya öyle kaldı arkadaşlar ya. İyileştiremedik gitti gerçekten. Bu konu beni bayağı bir üzüyor. İnşallah. Yani iyileşebileceğini de düşünmüyorum. Çünkü ayağını bak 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 bak. Oğlum bir durun bir durun bir durun. Ağzınıza tükürdüm ben eşeği. Nudi niye böyle eşeklik yapıyorsun oğlum? Bak benim elimin üzerinde millete kabadayılık yapıp duruyorsun. Senin kafanı gözünü kırarım ha. Senin kafanı gözünü kırarım. Hani babaya öpücük? Hani öpücük? Hani babaya öpücük? Dur bakalım dur. Dur gel gel oğlum topal. Topal gel oğlum. Gel. Hay kim gelmiş? Bak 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 ayağımın orada bak. <laughs> Nudi. Nudi adam akıllı yemeğini yiyeceksen ye oğlum. Kabadayılık yapıp durma. Anladın mı? Al topalı. Kabadayılık yapıp durmayın. Kral gel sen de oğlum. Gel kızım sen de. Adam akıllı yemeğinizi yiyin. Haklı mıyım haksız mıyım arkadaşlar? Öyle değil mi Allah aşkına? Şimdi adam akıllı efendi bir şekilde yemeklerini yedikleri zaman babaları kızmaz onlara. Ama böyle sürekli kavga edip dururlarsa bak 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 kral bak. Kral. Kral oğlum. Kral akıllı ol. Kulağını çekerim. Kulağını çekerim senin ha. Nudi. Tam eşekler ha. Hadi geçelim öbürlerini bir yemleyelim. Bu eşekler eşeklere kalırsa bu eşeklere bu eşeklere kalırsa öbürleri yem yemeyecek. Onlar tek başlarına yiyecekler. Öyle bir dünya yok. Hayırdır kızım? Hayırdır kızım he? Eşek sıpaları sizi.
Şimdi arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki geçen zamanlarda yabanilerin arasında bir tane beyaz posta yakaladım. Bak görüyorsunuz hatta orada şu an. Onu artık tamamen iyileştirdik arkadaşlar. Birazdan yaralarını maralarını göstereceğim size. İlk onu yakaladığımızda kafasında ve e, kanadında ufak bir yarası vardı. Sonra e, maalesef ki oğlum kral kral in aşağıya oğlum şum ya. İnmiyor ki eşek sıpaları bak hepsi üzerimde şu ana. Hepsi üzerimde. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri bak bak. Şunlara bak. Oğlum siz bir tek siz mi uyanıksınız lan? Bu, bu ailede bir tek siz mi uyanıksınız lan? Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. He? Bak bak şuna bak. Şu hele şu an kralın yerini görseniz var ya tam tahtına çıkmış yani o kadar söylüyorum. Omuzunun omuzumda duruyor. Dur bir saniye bak bak kralı göstereyim size. Dur bir saniye dur. Dur bak bak. Baksanıza Allah aşkına şuraya bak. Kafamın üzerine çıkmış yani. Gerçekten kral olduğunu her türlü belli <laughs> ediyor. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Kafamın üzerinde ne yapıyorsun sen? He? Tırmana tırmana bak her tarafımı çizdi. Kafamın üzerine çıktı. İn aşağı. İn aşağı gel. Gel babanın elinin üzerine çık. Elinin üzerine çık. Yavaş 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 yavaş. İnerken bile takla atıyor. Gındır. Babasının gülüdür o. O babasının oğludur. Ağzına tükürdüğümün eşeğidir. Bak bak iniş, inişe bak. İnişe bak. İnişe bak. Eşek sıpası. Siz ne yapıyorsunuz burada? Siz ne yapıyorsunuz burada? Hayırdır oğlum? Hayırdır. Bak bak. Geliyor ha. Bana bak bana. Bana bak bana bana. Bana bak. Oğlum. <laughs> Hiç benimle ilgilenmiyor ha. Dur oğlum. Bu yerdekiler de insan lan. Hay insan diyorum. <laughs> Hayvan lan. Gındırlar bir tek siz misiniz lan? He? Al hadi in. Eşek sıpaları sizi. Hepsini ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Hepsini ayrı ayrı seviyorum. Hepsinin ayrı ayrı yeri var bende. Şu oluşuma biraz vereyim de yemek al oluş. O kraldır. O daima yükseklerde takılır arkadaşlar. Onun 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 huyu öyle. O yüksek yüksek olmadı mı duramıyor. Evet ne diyordum? Biliyorsunuz ki o kuşu yabani güvercinler arasında yakaladık. Gayet de güzel bir posta. Yani düzgün, temiz bir posta. Daha cikciktir. Yavaş yavaş kendini düzeltiyor arkadaşlar. İlk getirdiğimizde e, kafasında, kanadında e, çiçek vardı. Tedavisini yaptık, düzelttik derken fare musallat oldu. Fare e, bu sefer hem kafasını hem de kanadını çok feci şekilde yaraladı arkadaşlar. Hem de e, tam çiçek olan yerde yaraladı. Tekrardan tedavi etmeye başladım. Şimdi artık tamamen düzeltmeye başladım diyebilirim. Gerçekten artık tamamen düzeldi. Şöyle bir göstereyim onu sizlere. Bak kanadının şurası bak tamamen düzeldi. Bak kafasını göstereyim. Kafası tamamen düzeldi. Hiçbir şekilde yarası beresi kalmadı arkadaşlar. Çok güzel oldu maşallah. Kanadını kuyruğunu da makasladım dedim kendini toparlasın diye. Ee, çok iri bir posta. Temiz, beyaz. Ne diyorlar onlara? Bu postaların ismi ne? Siz söyleyin. İsrail, İsrail midir nedir? Öyle bir şey diyorlar ama tam ben de çözemedim. Hadi bakalım gençler, hadi bakalım. Yani e, şöyle bir şuradan göstereyim. Kendini gayet toparladı. Güzel oldu. Kanadını kuyruğunu vereceğim. Kanadı kuyruğu gelsin bakalım. Tam olarak bir düzgün bir şekilde onu görelim. Değil mi? Bakalım nasıl bir kuş olacak. O, o süre zarfında da e, ne diyeyim? Artık e, gerçekten tüylerini müyleri de dizer. Ben kanat kuyruğunu verdikten sonra e, ve e, daha güzel olur diye düşünüyorum. Ayrıyetten mesela şu kuş arkadaşlar, bunu yakaladığımızda bu da çok keyifsizdi. Sonradan bir sallabaş oldu. Ee, ondan sonra siz söyleyin, gel bakalım. Bir de bu kuş çok farklı geliyor gözüme arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Ya bu kuşun gerçekten kanat üstünde kalp var. Yani resmen Allahu Teala e, kanadının üzerinde, gel bakalım oluş. Gel bakalım yakına gel. Kanadının üstünde bir kalp çizmiş ya, böyle bir şey yok. Hem de kırmızı yani. Her taraf beyaz. Bak görüyorsunuz. E, kanadının üzerinde, her iki kanadının üzerinde kalp şekli duruyor. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Güzelce yemeğinizi yiyin. Topal. Topal oluşum. Bak kral. İkiniz, ikiniz. Sen kralsın, anladım. Sen de topalsın oluşum. Anladın? Sen de onların arasında yemek yemiyorsun, farkındayım. İkiniz burada efendi bir şekilde abi kardeş gibi. Bak topal senin abindir oğlum, kral. Senin abindir. Anlaşın birbirinizle. Kavga mavga etmeyin. Sen akıllı bir kuşsun. Topala, topala, topala yardım et. Sen topala yardım edersin, ben biliyorum. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Çok çok şükür e, o kuşu düzelttik. Şimdi bu cikciki düzeltiyorum. Bu cikciğin hafif ayağında bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Onu da çok şükür düzeltiyorum. Şimdi o da kendine gelmeye başladı. Onu da biliyorsunuz kaçak olarak yakaladık. Çok da güzel bir kuş olacak. Eminim yani gerçekten. E biliyorsunuz ki sahibini aradık. Sahibi Emir'e hediye etti o kuşu. E biz de dedik madem ki hediye etti, e, hiçbir şekilde şey yapmayalım. Mesela şu kuş arkadaşlar, şu Van biliyorsunuz. E, E, şeyleri e, yem yediği yer yani kursağı e, atmaca patlatmıştı mesela. Biz onu ameliyat ettik. E, çok şükür şu an e, kendine geldi, düzeldi. Al al bütün yemi veriyorum size, hadi. Hadi hadi. Bir kutuyu bitirdiniz. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Sıkıntı yok. Afiyet olsun. Kursağını ameliyat ettik. E, ve e, şu an ufak bir sıkıntısı var arkadaşlar. Onu tekrardan ameliyata alacağız. E, bu bilgiyi de buradan vereyim sizlere. Neresini ameliyat edeceğiz? Kafasını ameliyat edeceğiz arkadaşlar. Bak kafasını şurasında böyle yumurta tarzında bir şey var arkadaşlar. Bak şurayı görüyor musunuz? Bak bilmiyorum. Şurası. Bak görüyor musunuz? Şurası şiş. Buraya ameliyat edeceğiz arkadaşlar. Gözüne mözüne zarar vermeden şuradaki uru, ur oluşmuş. Yani iltihap oluşmuş. Şuradaki uru tamamen çıkartacağız. Orayı temizleyeceğiz. Ve artık Allah izin verse kazasız belasız e, sağlığına kavuşacak inşallah. Şu an başka e, sıkıntılı kuşumuz var mı? Sıkıntılı kuşumuz var mı? Evet, bir tane var. Platin. Biliyorsunuz ki platin yerinden çıkarken kanadını kırdı arkadaşlar. E, ben de kanadını makasladım, bir tane kanadını. Şu an biraz kullanabiliyor dişi platin. Biraz kullanabiliyor ama yani e, eminim ki o iki teliyi de e, kopa, şey yaparsam, makaslarsam daha da kendini düzeltecek diye düşünüyorum. Çok iri bir posta gerçekten arkadaşlar. Yani ilk onu gördüğümde filo zannettim. Hatta hatta dedik Adana'dır. Sonra bu o, e, Herkül'ü gördükten sonra Adana olmadığını fark ettim yani. Ama eğer ki dişi olursa onu Herkül'le eşleştirmeyi düşünüyorum. Bakalım. İnşallah dişi çıkar. Dişi çıkarsa çok güzel olur. Ya posta posta dedim belki dişidir ama posta tamamen erkek arkadaşlar. Yani onu tamamen kanaatine vardım. Erkek olduğunun kanaatine vardım yani. Bu kadar söyleyeyim sizlere. Herkül durumu gayet iyi çok şükür. Herhangi bir sağlık problemi yok. Yeni almış olduğum kuşlara gelirsek ee, mesela platinler. Platinlerin şu an herhangi bir sıkıntısı yok. Kıştır önümüz arkadaşlar. Gerçekten e, kuşların yerini baya bir sıcak tutmak gerekiyor. E, hafif bir üşüme onları sıkıntı yaratabilir. Arap mesela geçen günlerde baya bir e, keyifsizdi. E, çok şükür şu an e, kendini toparlamaya başladı. Arabı e, bunun da bilgisini vereyim. Arabı beyazlardan bir tanesini eşleştireceğiz arkadaşlar. Yani Arap'ın zaten onlara genzi var. Beyazlar sürekli bir tanesi e, şu iri şey olan mesela. Hani nerede o eşek? Nerede? Benim beğenmiş olduğum beyaz mesela şu beyaz. Şu beyaz araba yazılıp duruyor. Sürekli Arap'ın peşinde takılıp duruyor.
İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa ikisini eşleştireceğiz. Kızgın bir dişidir. Onlardan yavru alacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hop. Dışın.